bak. Şikayet etme, şudur budur deme. Efendim, başındaki kim varsa da asi gelme. Asi gelenlerin kıyamet gününde çekecekleri vardır. Başa geçip de Allah'ın kullarına zulmedenlerin azabı yedi cehennem ehlinin üzerine endenden fazla olur. Allah'a sığındık.
Evet.
Efendim, bıyıklarını kesme, saçlarını kesme hanımlar, baş açık gezme. Sonra çekeceğin var. Dünyadan çıkmadan çok eziyet çekersiniz. Kabrin içerisinde üzerinize yılan çıyan hücum eder. Sizi azap, size azap eder. Ondan sakının. Tütün içme, zıkkım iç. Tütün içme, sigara içme, burnundan gelesi. Karnının içerisine ateş dolduracaklar kabrin içerisinde ve o e, tütünle zehirleyecekler o kimseleri. İçki içen kimselerin kabirlerin içerisi efendim e, yılan çıyan dolu olacaktır. Her yeri taraftan olan azap edecek. Melaikeler hususi kapısı, kafasına vurur. Aklın başına geldi mi? Ey sarhoş herif, ey sarhoş kadın, sen kendini ne için sokaklarda dolaşıp pazarladın? Al bu topu tepene. Açın yeni bir kapı cehennem ateşinden. Yaksın kendilerini. Kendi zinetlerini gösteren kadınlara olan azap bütün dünya ehline taksim olunsa dünya ehli hepsi ölür, yığılır kalır, yanar. Kendini sokaklara çıkıp modayla, moda elbiselerle mümilatun mailat, kasiyatun ariyat giyinmiş çıplaklar göreceksiniz demiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Giyinmiş çıplaklar, ey, sallana sallana, salına salına, efendim erkeklerin içerisinde kendisini teşhir eden kadınlar ve kızlar hepsine gökyüzünden lanet eder, hastalık tutar, o hastalıktan ölümden başka çaresi yoktur. Allah bizi affeylesin, dinle. Dinlersen kârınadır, dinlemesen canınadır. Fatiha. Epey şey oldu. Şaban ayları.
Allah razı olsun.